Gerçek adı AdnanAyberk olan YadigarEjder 1951 yılında Sivas'ta doğdu. 1970'li yıllarda Yeşilçam'a adım attı ve iri cüssesi, sert yüz hatları ve bıyıklarıyla kısa sürede tanınan bir KarakterOyuncusu oldu. Genellikle kötü adamın koruması, bodyguard, kabadayı ya da acımasız bir figür rolünde izleyici karşısına çıktı. Yüzündeki o sert ifadeye rağmen onu tanıyan herkes Yadigar Ejder'in çok naif, yardımsever ve iyi kalpli bir insan olduğunu söylerdi. 1980'li yılların sonunda Yeşilçam'ın eski parlak günleri sona erdiğinde YadigarEjder de işsiz kaldı. Bir zamanlar filmlerde zengin iş adamlarını koruyan o güçlü adam ne yazık ki gerçek hayatta kendisine bakamaz hale geldi. Geçimini sağlamakta zorlanan Ejder evsiz kaldı ve geceleri İstanbul sokaklarında, parklarda yatmak zorunda kaldı. Sanat camiasındaki birçok kişi onun bu dramatik durumundan habersizdi. Yaşadığı yoksulluk ve çaresizlikle mücadele ederken o hiç kimseye el açmadı, kimseden yardım istemedi. 30 Eylül 1991'de henüz 40 yaşındayken soğuk bir İstanbul gecesinde Beyoğlu'nda bir parkta donarak hayatını kaybettiği anlaşıldı. Yıllarca güldürdüğü, ağlattığı ve sinema perdesinde hafızalara kazındığı sevenleri onun trajik ölümünü ancak ertesi gün gazetelerden öğrendi. YadigarEjder yüzündeki acının gölgesiyle Yeşilçam'ın vefa ve dram dolu hikayelerinden biri olarak anılmaktadır.